Değerli Aşk Şeyiz kanalımın izleyicileri kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam da tam bir başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel bir sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım kredilerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularıma Selim İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili güzel karelerimizi her lisanımız sizde etsin yeniden sonmaktayız. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İçer her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Değerli izleyicilerim. Güle güle değerli arkadaşlarım hoşça sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz